Burçlar bir moda trendi olsaydı nasıl olurdu? Birlikte bakalım. Koç deri ceket olurdu. Cesur, enerjik ve cool. Ne zaman nerede olacağı belli olmayan. Boğa süet bir çizme olurdu. Konfor ve lüks doku bir arada. Hem rahat hem stil sahibi. İkizler kitten heels olurdu. Hem zarif hem pratik. Şirin görünür, her ortama uyum sağlardı. Yengeç balaklava olurdu. Duygusal ve nostaljik. Sıcak ve korunaklı bir his gibi. Aslan statement bir takı olurdu. Gösterişli ve dikkat çekici. Prestijini iddialı bir şekilde ortaya koyardı. Başak fular olurdu. Klasik ve güvenilir. Hem işlevsel hem stil sahibi. Terazi monokrom giyim olurdu. Estetik ve uyum odak, sofistike bir cazibe. Akrep grunge saç makyaj olurdu. Gizemli ve çekici. Karizmatik, kendinden emin duruş. Yay renkli yün çorap olurdu. Rahat ve eğlenceli. Maceracı ve neşe dolu bir stil. Oğlak kürk olurdu. Resmi ve kaliteli. Lüksü ve prestiji bir arada sunardı. Kova renkli camlı gözlük olurdu. Yenilikçi ve farklı. Sıra dışı, deneysel ve modern. Balık dantel olurdu. Nostaljik, zarif ve feminen. Romantik ve büyüleyici bir iz bırakırdı. Peki senin burcun ve favori trendin hangisi? Beğendiysen kaydet, arkadaşlarına göndermeyi unutma.